Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestein. Sallallahu aleyke ya veliyel edrikna ve erşidna ve ehdina. Bir milletin, bir topluluğun geleceği çocuklarla olur. İslam dini bunu bildiği için insana çocukluktan değer verilmesini istemiştir. Çocukluktan önem verilmesini istemiştir. Birincisi şudur ki çocuğun fıtratı temizdir. Allah bütün insanları temiz bir fıtratla, temiz bir yaratılışla yaratmıştır. Bize düşen sadece o temizliği koruyabilmektir. Çocuk bunu bilmediği için vazife büyüğe düşer. Çocuk nasıl temiz kalacağını bilmez. Neler o çocuğun ruhunu kirletir, o çocuk bilmez. Neler o çocuğu ileride muvaffak eder, o çocuk bilmez. Dolayısıyla da görev büyüğe düşer. Büyük o çocuğu yetiştirmeli, o çocuğu geliştirmelidir. Biz nasıl geliştireceğiz? Bizim de bilgimiz olması lazım. Büyüğün de bilgisinin olması lazım. Allah'ın dediği şekil biz çocukları büyütürsek, yetiştirirsek o çocuğun geleceği güzel olur. Aksi takdirde bizler Batı'nın bize söylediği şekil çocuk eğitirsek o çocuk elimizden çıkar ve Batı'nın hizmetine girer. Çünkü onun eğitiminden geçmişse o çocuk artık onundur, bizim değildir. Odur ki bizler büyükler olarak Allah'ın Peygamber ve Ehl-i Beyt vasıtasıyla bize öğrettiği çocuk terbiyesi konusunu bilmemiz lazım. Tabii ki burada o teferruata girecek halimiz yok. Ama ana başlıklar halinde birkaç tane söyleyeceğim ve ana merkez hedefi, konuşmanın o hedefini anlatmaya çalışacağım inşallah.
Allah çocuğa daha dünyaya gelmeden önce, anne karnına düşmeden önce terbiye verilmesini söylemiştir. Nasıl oluyor anne karnına düşmeden önce? Anne baba cinsel münasebete gireceği zaman salih bir evlat dünyaya gelmesini istiyorlarsa kendilerinin bazı şeylere dikkat etmesi lazım. Birincisi budur ki insanın yediği bir yiyecek kırk gün o insanın üzerinde tesir eder. Dolayısıyla da eğer bir baba sarhoşken hanımıyla cinsel münasebete girmiş ve o münasebetten bir çocuk dünyaya gelmişse o çocuğun çok da salih bir evlat olması beklenemez. Bir anne eğer bir haram iş, bir haram lokma yemiş de haram lokma yedikten sonra rahmine çocuğunun nütfesi düşmüşse o haram lokma bu annenin kanından besleneceği için o çocuk çok da düzgün bir çocuk olmayacaktır. En baştan haramla oluşuyor. Odur ki anne baba yediğine, içtiğine, malına dikkat etmelidir ki ondan türeyen çocuklar da düzgün insan olsun. Dikkat edin, İslam dini daha çocuk anne karnına düşmeden önce çocuğun terbiyesiyle ilgileniyor. Çocuk anne karnına düştü. Birinci ayda ne yapılması lazım? Anne ne yemesi lazım? İkinci ayda ne yemesi lazım? Üçüncü ayda ne yemesi lazım? Dördüncü ayda neyle ilgilenmesi lazım? Hangi hareketlerden uzak durup hangi hareketlerden hangi hareketleri yapması lazım? Hareket dediğim beden hareketi demiyorum. O çocuğun ruhuna işleyecek manevi hareketleri diyorum. Örneğin bir anne eğer hamilelik döneminde stresli ise o çocuğa o stres yansıyacak ve çocuk sinirli olacaktır. Örneğin çocuğun yüzünün geliştiği dönemde ki rivayetler vardır. Örneğin çocuğun yüzünün geliştiği dönemde, yüzünün oluştuğu dönemde rivayet diyor elma yesin. Çünkü elma yüzü güzelleştiriyor. O çocuk güzel olsun.
Dördüncü ayında ki özellikle dördüncü ayında ruh bedene girer çocuğun, anne karnındaki çocuğun bedenine girer. Yani dördüncü, dört ayda çocuk tamamen oluşur bedeni. Dördüncü ayda anne karnına artık ruh iletişim kurar o çocukla. Ruh bedene girer, böyle diyelim anlaşılsın diye. Artık ona göre bir eğitim sistemi vardır. Anne filan sureyi okusun, filan işi yapsın diye. Annenin ruhu çocuğun ruhunda etki edecektir. Bu iş böyledir. Dikkat et, İslam dini çocuğu nerede terbiyeye alıyor? Ondan sonra dünyaya gelir gelmez ne yapıyoruz? Rivayet var. Çocuğu serbest bırakmıyor Allah. Diyor hemen ne oku? Kula, sağ kulağına ezan, sol kulağına ikame. Niye ezan ve ikame? Bu, bu cümleleri çocuk anlıyor. Çünkü ruh hiçbir zaman çocuk değildir. Hiçbir zaman çocuk değildir. Ruh milyarlarca yıl önce yaratılmıştır. Ta o zamandan Allah da nedir biliyor, peygamber de kimdir biliyor, on iki imam da kimdir biliyor, her şeyi biliyor. Odur ki bu dünyaya gelir gelmez bedeniyle ilk defa irtibat kurmuştur ve bu dünyayı tanımıştır. Allah diyor ki hemen inanç sistemini buna hatırlat. Öğret değil, hatırlat. Allah öğretmiştir zaten o ruhlar aleminde. Peygamberlerin görevi tezekkürdür, hatırlatmaktır, öğretmek değil. İnanç sistemimizi, tevhidi, miadı peygamberler bize hatırlatır sadece. Vicdanlarımızı harekete geçirir. Odur ki ezan, ezan ve ikame inanç sistemimizdir. Allah tektir, peygamber bu anlatılıyor orada. Orada o bir dünya anlatılıyor. Bu cümlelerin hepsinde var. Açmıyorum yani ben. on iki imam anlatılır orada, miad anlatılır orada. Dolayısıyla da bakın çocuk terbiyesine doğar doğmaz başlıyor. Ve ilk ayında çocuk ne dinlemesi lazım, ne yemesi lazım. Ondan sonra Allah diyor ki iki yıl bu çocuk kesinlikle anne sütü içecek. İki yıldan fazla içmeyecek, iki yıldan az içmesin elinden geldiği kadar. Çünkü anne sütü hem çocuğun ruhunda hem çocuğun bedeninde çok etkiler yaratacaktır.
Çocuğa neler öğretilmesi gelir, gerekir? Hepsi dinimizde bir bir anlatılmıştır. Çocuk çok önemlidir. Odur ki bizler çocuk eğitimine önem veriyoruz. Çünkü biliyoruz ki gelecek nesli çocuklar oluşturacaktır. Eğer çocukken insanı yetiştirebilirsen o insanı kazanmış olursun. Çocukken o insanı başkasına teslim edersen, Batı sisteminin çocuk terbiyesine teslim edersen, o telefondaki oyunlara teslim edersen ki bunların hepsinin altında çocuğun bilinç altına iteledikleri ideolojiler var, bilgiler var, sapıklıklar var. O oyunlar çok saf ve masum oyunlar değildir. Çocuğu televizyonlara teslim etmeyeceğiz. Çocuğu kökü belli olmayan kreşlere teslim etmeyeceğiz. Neticede bizim eğitim sistemimiz batıdan gelmiştir. Biz batıya taahhüt etmişiz ki eğitimimizi siz dizayn edeceksiniz. Bu devlet belgelerinde vardır arkadaşlar. Taahhüt etmişiz. Odur ki Avrupa Birliği'ne girebilmemiz için diyor eğitimini böyle yapacaksın, öyle yapacaksın. Benim eğitimimle, yani benim geleceğimi adam kontrolü altına alıyor. Biz de vatandaş olarak onların kontrolüne vermeyeceğiz. Kendimiz bizzat çocuğumuzla ilgileneceğiz elimizden geldiği kadar. Bunun için de yapmamız gereken bizim bilgilenmemizdir. Bilgilenmemizdir. Efendim, çocuk eğitimi nasıl olur? Yani hani bazen e, biz diyoruz, diyoruz ki özellikle çocuk yapın, çocuğun fazlalığından çekinmeyin. Bunun siyasi boyutu var, bunun dini boyutu var, bunun sosyolojik boyutu var, bunun toplumsal boyutu var, bunun ülkenin geleceğiyle alakalı boyutu var. Çok çocuk yapın, az çocuk İsrail'in propagandasıdır. Unutmayın. İsrailler kendileri için, kendi aileleri, kendi kadınları için siz doğurun diyor, dış ülkelere siz doğurmayın diyor. Hem o insanları kısırlaştırıyorlar bu yiyeceklerle, fast food yiyecekleriyle, özellikle kolalarla, hem de ilaçlarla, gıdalarla kısırlaştırıyorlar. Bir taraftan da bu şekil propaganda yapıyorlar. Az çocuk, eğitimli çocuk. Bu kökten yanlış bir bilgidir.
Bir evde bir tane de çocuk olsa, eğer o anne baba düzgün anne baba değilse, o evde ahlaki problemler var ise, o evde kavga var ise, o evde kibir var ise, o evde dedikodu var ise, o evde haramlar var ise, o evde haset var ise, o tek çocuk dahi adam çıkmayacaktır. Kibirli, hasetli, ahlakı bozuk bir kişi çıkacaktır. Evet, belki okuyabilir. Belki sınavlarından iyi not alabilir. Belki doktor olabilir, avukat olabilir ama adam olmaz. Çocuk terbiyesi demek çocuğu sadece okutmak değildir. Terbiye etmek demek yani adam etmek, topluma sağlıklı, topluma faydalı insan yetiştirmektir. Çocuk terbiyesi dediğimiz şey. Odur ki çok çocuk olursa terbiye edemem demeyin. Eğer kendiniz terbiye olmuşsanız on beş tane de o evde çocuk olsa on beşi de adam olur. Adam olur, adam. Dikkat edin. Bizden zaten bizim de vazifemiz budur. O on beş çocuğun on beşi de okuyacak diye bir kural yoktur. Dünyada herkes okuyacak diye bir kural yoktur. Herkes okuyacak denilen kural çok yanlış bir teoridir. Herkes okuyacaksa çaycılığı kim yapacak, tarımı kim yapacak, hayvancılığı kim yapacak, üretimi kim yapacak, fabrikaya, fabrikayı kim kuracak, otomobili kim tamir edecek, lastiği kim tamir edecek, mobilyacı kim olacak, halıcı kim olacak? Herkes okur mu ya? Herkes adam olmak zorundadır ama okumak zorunda değildir. Odur ki üniversiteler açıldı ama eğitim düştü, seviye düştü. Diplomalılar çoğaldı ama cehalet de onunla beraber çoğaldı. Üniversite bitiren gençlerin çoğusu, çoğusu diyorum, hepsi demiyorum diyemem, çoğusu bilgisizdir. Okuduğu üniversiteden hiçbir şey anlamamıştır. Hem eğitim sistemindeki sorun hem de ki kendisindeki sorun. Her halükarda çok çocuk yapmaktan çekinmeyin. Bizim anne baba olarak, devlet olarak vazifemiz adam etmektir. Okuyan çocuk zaten o on beşinin içinden seçilip okuyacaktır. Herkes farklı bir mesleğin peşine gidecektir. Çünkü herkesi kişiliğini Allah farklı farklı yaratmıştır. Kimine güzel ses vermiştir, kimine güzel yetenekli parmaklar vermiştir. Kimine fabrikatör aklı vermiştir, kimine farklı bir ticari akıl vermiştir. Herkes farklı farklı yaratılmıştır ki toplumda herkes farklı görevler alsın. Toplum böyle döner. Bu şekilde ilerler toplum. Bizim vazifemiz çocuğu adam etmektir. Kısaca odur ki buralara başlıklar halinde değiniyorum. Hiçbir zaman çocuğu karşınıza alın, alıp da çocuğum doğru konuş, sakın yalan konuş, konuşma demene gerek yok. Sen evde yalan konuşma, çocuk yalan konuşmayacaktır. Oğlum kalk kitap oku deme. Sen al eline kitabı oku, çocuğun zaten sana bakıp kitap okuyacaktır. Oğlum cimri olma deme. Sen evinde cimri olmasan o çocuk cimri olmayacaktır. Dolayısıyla da çocuğu yetiştiren aslında anne babanın kendi kişiliğidir. Evdeki davranışıdır. Sen nasılsan her zaman çocuk anne babasını örnek alır. İdeolü her zaman kimdir? Anne babasıdır. Yoksa sen kendini terbiye etmemişsen, sen adam değilsen çocuğundan adam çıkacağını bekleme. Sen adam isen çocuğun da adam olacaktır. Sen çocuğuna bu şekil terbiye vereceksin. Çocuğunu karşına alıp da cümleler sarf etmek o çocukta çok da fayda vermez. Odur ki çocuğun içki içmesine bakın, yüzde yüz babası içiyordur. Kumar oynayan çocuğun yüzde yüz babası, amcası, kardeşi filan. Yani evde bir kumar oynayan var mutlaka. O çocuk da ona bakmıştır, almıştır. Hele bir de maalesef çocuğa içki içiren babalar var. Gülüyorlar bir de. Yani hoşlarına gidiyor. Ne kadar büyük bir zulümdür. O çocuk sarhoş olacaktır. O çocuk içkici olacaktır. Bir defa sağlığı bozulacaktır ileride. İki, o içkiyi bırakması zorlaşacaktır. Kıyamet gününde bu babanın yakasından tutacaktır, diyecektir gel. Cezama ortaksın. Ben şu anda cehennemde yanıyorsam bunun müsebbibi sensin. Ben daha dört yaşındayken sen bana içki içirttin ve arkadaşlarınla benim o içki içişime baktınız ve güldünüz. Babanın yakasından tutacak.
Annenin yakasından tutacak, diyecek sen bana kumar oynamayı öğrettin. Sen arkadaşlarınla evde kumar oynuyordun, ben de size baktım, öğrendim. Ben senden öğrendim kumar oynamayı, sizden öğrendim kumar oynamayı. O kız çocuğu kıyamet gününde niye zina yaptın cezasıyla cezalandırıldığında annesinin yakasından tutacaktır. Diyecektir anne ben seni örnek aldım kendime. Sen açık saçık giyiniyordun, ben de açık saçık giyindim ve bunun da neticesi bu oldu. Dolayısıyla da unutmayın, çocuğun terbiyesi anne babanın evdeki uygulamasıyla olur. Sen çocuğuna müzik dinletirsen, o çocuğun ruhunu bozarsan o şekil, yarınsı günü kıyamette senin yakana yapışacak. Çünkü o çocuğun o müzik onun ruhunu bozuyor. Bunların hepsi açılması gereken konudur. Müzik nasıl ruhu bozar falan açılması gereken konudur. Aç, açmıyorum, açamam da. Her halükarda bu çocuk kıyamet gününde o müzik dinlemesinden dolayı bu dünyada ruhu bozulmuştu. O bozulan ruhla çocuk suçlar işledi, günahlar işledi. Anne babasının yakasını tutacaktır. Diyecek ben daha beşikteyken siz bana müzik dinlettiniz. Beni karşıma aldınız, oynattınız. Bana oyunu öğrettiniz, müziği öğrettiniz. Gel şimdi cezasını ver bunu. Eğer bir çocuk namaz kılma, kılmıyorsa yüzde yüz o evde namaz kılan yoktur, namaz kılmıyor. Ve bize rivayetler var ki diyor çocuklarınıza çocukluktan namaz kılmayı öğretin. Biz niye teşvik ediyoruz camiye çocuklar gelsin diye? Çünkü gelecek bu çocuklardır. Eğer camide çocuk yoksa o caminin de geleceği yoktur. Bu iş böyledir. Dolayısıyla daha çocukluktan çocuğa namaz kılmayı öğretin. Daha çocukluktan oruç tutmayı öğretin. Ama yarım yamalak tutsun. Ama tutsun. Çocukluktan sabah namazına kaldırmayı öğren. Ne bir anne baba sabah namazına kalkmıyorsa o çocuk namaz, sabah namazı nedir bilmez ki, uyanmaz ki. Büyük bir şahsiyet vardı. O adam sabah namazından her zaman bir saat önce uyanırdı. Bir ömürde öyle geçti. Bir saat önce uyanırdı sabah namazından önce. Gereken dualarını, namazlarını kılardı. Sabah namazını da kılardı. O diyordu ki gece üçte de yatsam ben sabah namazından bir saat sonra ister istemez uyanıyorum. Ve diyor bu alışkanlığı ben çocuklukta babamdan aldım. Daha çocuktum, babam beni uyandırıyordu namaza.
Demek ya çocuktur yatsın, uyandırma, yazıktır. Çocuğa yazık etmeyin. Çocuğa oruç tutturun. Demeyin daha çocuktur, ders ders çalışacaktır, iş, iş yapıyor, çalışıyor, ekmek kazanıyor. Çocuğa yazık etmeyin. Bir oruçlu bir insan çalışır da, oruçlu bir insanın kafası daha iyi çalışır. Tok insan, insandansa aç insan daha iyi çalışır. Her halükarda sözümüzün özeti şudur ki, bizler eğer çocuk eğitmek istiyorsak bu evde kendimizden başlar. Kendimizden başlar. Biz sadece eğitim, öğretim odaklı olmamalıyız. Eğitim odaklı da olmalıyız. Çocuk eğitmek demek çocuğu doktor yapmak değildir. Tabii doktor da olsun, kapasitesi varsa olsun. Ama doktor olup adam olmayacaksa, doktor olup gelen hastaları ısıracaksa, gelen hastalara kötü davranacaksa öyle doktor olmaz olsun. Avukat olup üçkağıtçılık yapacaksa, yalan konuşacaksa, paranın para için bir başkasını hapiste yatırtacaksa öyle avukat hiç olmasın. Hakim olup, hakim olup gücün istediklerini, istediklerine hüküm verecekse, adaletsiz olacaksa o hakim hiç olmasın. Sen adam yetiştirmemişsin, canavar yetiştirmişsin. Para kazanan bir canavar. Dolayısıyla da bizim hayatımızda, bizim de büyükler olarak ruhumuzu etkileyen en önemli şeylerden biri çocukların bizim üzerimizdeki hakkıdır. Eğer bir çocukların bizim üzerimizdeki hakkı var ise bizim de imanlı olmamız biraz zorlaşacaktır. Düzgün namaz kılamayacağız, düzgün oruç tutamayacağız, kendimizi haramdan uzak tutamayacağız. Bu veballer üzerimizde vardır. Dolayısıyla da bundan dolayı bizler tövbe etmeliyiz. Tövbe edeceğiz. İlahi, çocuğumu bilgisizliğimden ve cehaletimden dolayı yanlış eğittiğim için tövbe ediyorum. Beni affet. O vebali üzerimden kaldır diye dua edeceğiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.